<laughs> Onlar anladı o.
Tamam ya sensin tamam.
Bunlara ya.
İşin garibi öbürlerini de körüklüyor abi.
<laughs> Allah.
Şunlar da geliyor.
He, gidin lan, git.
Bak şunda hiç havlama yok. Bu en başta duruyor.
Hı.
Ne var? Bak bakar orada.
Git. Sakin kalalım gidecek. Sen ne dur? Git. Gidiyorlar bak ben sana diyeyim, seni yeriz burada oturup. Şşt. Seni yeriz lan.
Gelme. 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 Korkma korkma.
Yavaş yavaş.
Gelme.
Hoş.
Hoş. Gelme. Tamam sensin oğlum sensin.
Hoş.
Tamam sensin. Tamam sensin. Tamam gelme.
Yo.
Tamam tamam gelme.
Hoş.
Tamam gelme. Git git.
Git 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 git.
Git oğlum git.
Git oğlum.
Tamam. Sizsiniz oğlum sizsiniz. Tamam sakin.
Gidin oğlum.
Sakin oğlum tamam sizsiniz.
Tamam.
Tamam sizsiniz oğlum.
Tamam.
Tamam sizsiniz.
Gelme.
Tamam oğlum.
Tamam.
Tamam oğlum sizsiniz.
Yo yo.
Tamam. Tamam sensin. Sensin tamam.
Tamam dur oğlum.
Tamam oğlum.
Hoş.
Şşt, gel yavaş yavaş. Tamam oğlum tamam. Tamam oğlum tamam.
Tamam.
Tamam oğlum. Tamam gidiyoruz. Gelme. Şşt, gelme tamam. Tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Tamam oğlum.
Tamam oğlum.
Tamam oğlum tamam gelme.
Tamam.
Tamam oğlum. Ya sizsiniz tamam. Tamam.
Abi çağır şunları çağır. Tamam oğlum.
Tamam oğlum tamam.
Tamam oğlum. Tamam sakin sakin sakin.
Tamam oğlum tamam.
Sakin sakin. Sakin. Bir de işe bir gidiyor.
Tamam tamam.
Biz tamam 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 tamam. Sakin sakin oğlum. Sakin oğlum. Sakin oğlum. Tamam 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 sakin. Yok yok.
Öbürü de geliyor. Biz gidelim abi en iyisi gel.
Yok yok.
Tamam tamam.
Şöyle yavaş yavaş gidelim.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam oğlum sensin tamam.
Uzaklaş. Oğlum şöyle.
Tamam. Buranın kralı sensin tamam.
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 Tamam gel. Tamam oğlum gel. Sensin tamam. Tamam Osman gel yavaş yavaş.
Tamam.
Tamam oğlum ya.
Gidiyoruz tamam ya. Tamam.
Şşş. Her şeyin başı o bak.
Şu ya. Bu havlamasın öbürü de şey değil. Tamam tamam.
Abi yavaş yavaş gel. Tamam şu an hızlı gelme yavaş gel. Tamam dur ben bekliyorum. Yavaş gel abi.
Git oğlum, git oğlum hadi git.
Elini kaldırma. Elini kaldırma.
Git oğlum git. Hadi.
Tamam abi gel. Gel o biraz daha gidecek az sonra.
Yavaş yavaş.
<laughs> Abi olaya bak ya.
Hayır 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 hayır.
Ya tamam abi. Ah yeter.
Tamam.
Yeter. Tamam git artık. Allah Allah.
Tamam. Git artık.
Git.
Git.
Allah Allah. Bu ne ya? Bu azgınlık nedir arkadaş? Tamam dedik.
Allah Allah. Git artık tamam.
Tamam gidiyoruz.
Oğlum tamam yavrucuğum tamam çocuğum.
Şşş. Tamam yeter.
Tamam artık. Git artık. Git.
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 Tamam sensin kral. Tamam.
Git artık.
Git hadi. Git tamam hadi.
Git geriye.
Ya ne azgın bir şeymişsin ya. Tamam git hadi. Şurada bir keyif yapacağız. Çay içeceğiz.
Yani bokun içine getirdin bizi.
Fotoğraf çekileceğiz. Vallahi billahi ya.
Taşı kafasına vuracağım.
Ya gel git. O sahibi var ya gel. Tamam gel gari biraz.
Abi çağır şunu çağır. Ya ıslık çalsın giderler ya. Git artık. Git artık.
Gel gel. Gel abi gel. Yavaş yavaş gel ya. Gel. Sakin olmakta fayda var. Yani çok korkarsanız zaten cesaretleniyor. Tamam oğlum sensin dedik tamam.
<laughs> Onlar anladı
Tamam ya sensin tamam.
bunlara ya.
İşin garibi öbürlerini de körüklüyor abi.
<laughs> Allah.
Şunlar da geliyor.
He, gidin lan, git.
Bak şunda hiç havlama yok. Bu en başta duruyor.
Hı.
Ne var? Bak bakar orada.
Git. Sakin kalalım, gidecek. Sen ne dur? Git. Gidiyorlar bak, ben sana diyeyim, seni yeriz burada oturup. Şşt. Seni yeriz lan.
Bak en azılı oydu, o da geliyor. <laughs> Yavaştan gidelim yani. Onlar şimdi
Yok yok hocam, gitsinler bunu. Gitsen de git.
yukarı çıkarsak şimdi geri gelecekler abi. O keyfi
Yo biz yukarı çıkmayacağız gari hocam da. <laughs> Gidiyoruz tamam.
gidiyorlar. Hadi oğlum sen de git gari hadi. Allah Allah. Bu da ne kadar sakin lan.
Evet.
Osman.
Hocam sakinliği korkutuyor insan zaten.
Ya bence de. Havlayan köpek ısırmaz derler ya. Bu beni korkutuyor abi.
Bu yavşak şey. Hocam önünü yönünü dön. Şöyle arkaya bakarak gideceğiz.
Hayır, hızlı gidersek belki koşarlar diye şey yapıyor.
Dayı korkmuyoruz da bu da inatçı çıktı ya. Git hadi git.
Şu anda sahibini bile dinlemiyor. <laughs> Yani sahibini dinlemeyen köpek artık ne yapar bilmiyoruz ya.
Git artık git. Yiyecek la bizi küçücük şey.
Öbürleri de...
Allah Allah.
Aa, bizi çok sevdi bu ya.
Öbürleri de ona uyuyor. Bırakmıyor. Gel seni de götürelim bari ya. Selamünaleyküm. Biz dostuz. Ya cesaretlenmeyin tamam.
Hadi devam. Hadi devam. Şu kadar şey. Aman.
Abi ne yapıyorsun sen buralarda?
Valla davar giderin ya.
Malcılık.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Ne var ne yok ya?
Vallahi ne yapalım işte, koşturdum.
Bunlar vallahi canavar gibi ya maşallah.
Ha, bunlar adam sokmazlar.
Yo biz de iki fotoğraf çekilip inecektik.
<laughs> Ama
Allah Allah ulan bir anda. Hocam vallahi köpek sesleri geliyor. Bunlar şimdi damlar buraya demeye kalmadı.
hayır.
Damladılar.
Hele büyük var.
Evet.
Ona seslenseniz o şey der. O daha tehlikede.
Tehlikeli o belli zaten.
Büyük olan şu mu?
Şu dikene.
Şunlar biraz daha mı uysal?
Ama o yine bir uysal abi ya.
Şunlar.
Bunlar da şey ya. Bunlar diye geçersen ayı bile devirdiler.
Vallahi maşallah.
Hadi ya. Hayır şu çok şey.
O en öndeki dişi var ya.
Şu şey yapıyor, cazgırlık yapıyor.
Şu daha erik bu.
O cazgırlık yapıyor da bunlar çok sessiz ama. Ben sessiz köpekten korkarım.
Evet.
Şu yukarıdaki herhalde esas şey.
Şu en öndekiyle öbürü.
Esas o baba yiğit.
Evet.
Baba yiğit belli o evet.
Ama o biliyor ama o saldırmıyor.
Saldırmaz o.
Bunlar da sonradan sustular da.
Gel oğlum deyiverdiniz mi susardı. Bunlar siz
He, biz
Yo dedik.
bilemediniz.
bunlara dedik.
Yes abi şu laf anlamıyor.
Şu durmuyor şu.
Bu var ya bu o yana bu çok.
Şu körüklemese bir şey yok. Bu hepsini körüklüyor. Bak bir de yer belli ediyor bak işiyor.
Körükler körük.
Bak işiyor he.
<laughs>
Oraya da işedi yukarıya hocam.
He orası benim diyor yani, anladın mı?
Gel gel.
Buradan gidin diyor.
Gel oğlum Duman.
Gelin buraya.
Duman.
Gel.
Gel oğlum gel. Gel.
Abi buralı mısın?
Ya ben buralıyım da ben burada birkaç gündür buradayım.
Nerelisin?
Buralıyım, taraşçı değil, buralı, buralı.
Burak Taratçılısın. Kimlerden?
Kimleri bileyim.
Bak,
Motor duruyor değil mi yok orada?
duruyor.
Yolda.
Biz de dedik benzini mi bitti ki acaba dedik de senin mi?
Ya şimdi o benim de burada bir arkadaş daha var.
He.
İki kişiyiz burada da. Ya bunlar bile o gece bile tamam eğer aşağıdan koku yapsınlar ta aşağıya kadar gelirler.
Giderler değil mi? Ama öyle olmak zorunda daha da abi ne yapacak?
Bunlar acayip ya. Ama ya şimdi bunlar bağladık mı olur.
Bu saatten sonra artık kurt iner.
Abi her gelen bisikletçi olmaz yani. <laughs> Tabii.
Kurt iner değil mi? Geceleri falan.
Hepsi var. Her çeşit.
Kurt, ayı.
Ayı da var değil mi burada?
Ay şu arada bir yer
Sizin o bulunduğunuz yerde şu aşağıda sol taraf kayalıkta da var sanki. Ben öyle biliyorum.
var.
Var.
Abi ayı şey yapıyor mu? Saldırıyor mu sana?
Köpeklerin sesinden gelmez.
He, ona gelmiyor.
Kokuyu alır da yani kovalarlar.
He, bunlar kovalıyor değil mi?
Ola bunlara bakmazsan burada davar olur mu?
Tabii. Yoksa koymazlar hocam.
Bunlar bekçiden iyi işte. Bak istersen akşam oldu mu köye git bir şey olmaz. Bunlar yetiyor zaten. Hele şu o büyük o ya.
Şu büyük olan şey. Büyük zaten pek havlamayınca ben esas ondan <coughs> çekindim.
Ya o tehlikeli.
O havlamayan köpek tehlikeli olur yani. O vuruyor gari.
İşte.
Öbürü cazgırtlık yapıyor şu da.
Şimdi bunlar körükleyiyor.
Bak oradan hala sana bakıyor. İlan olsun.
Körükleyiyor, körükleyiyor.
Yukarıdan bakıyor kafayı dikip dikip bak. Bir tehlike anında koşup gelecek.
Ya.
Duman aşağı indi gitti herhalde.
Evet.
Ya. Atı var ya üstünde.
Hadi gel. Hadi gel. Bakalım. Bu sıfatları buraya koyun. Tamam. Şuradan yine
O tarafa mı yine? Recep. Ulan biz geldik Recep.
Recep yine bir sevimli kuyruk sallıyor da öbürü.
Ya öbürü işte şey ya, buraya araç gelmez zaten. Şuraya yatırıverelim hocam.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya da
Bir şey olmaz.
yatır hocam şu yola o zaman.